Yanlış, bu pek mümkün değil. Peki neden? bir. Hormon farkı. Erkeklerde kas hipertrofisini kolaylaştıran en önemli hormonlardan biri olan testosteronun düzeyi kadınlarda çok daha düşüktür. Bu yüzden aynı program uygulansa bile kadınların vücutları erkekler kadar hızlı ve büyük oranda kas kütlesi oluşturamaz. iki. Kadınlar direnç antrenmanına cevap verirler fakat meta-analizler ve sistematik derlemeler kadınlarda kas kütlesi ve kuvvette artışlar olduğunu ama erkeksi büyük hacimlere erişmenin biyolojik olarak sınırlı olduğunu gösteriyor. üç. Hipertrofinin oluşması için belirli antrenman değişkenleri ve çoğu zaman enerji fazlası gereklidir. Yani büyük olmak için sadece ağırlık kaldırmak yetmez. Sonuç olarak ağırlık çalışmak kadınlar için sakıncalı değil, aksine sağlık, kuvvet, kemik yoğunluğu, metabolik hız, estetik kazanım sağlar. Eğer hedefiniz sağlıklı, fit, güçlü ve estetik bir vücut ise ağırlık çalışmak zorunluluktur.